Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane test yapacağız. Braun ve Omron tansiyon ölçme aletlerinin bakalım hangisi daha başarılı. Bunu sıfır aldım. Kutusu burada. Bu yanlış ölçüyor diye. Dede kullanıyor bu arada bunları. Yanlış ölçüyor falan dedi. Neyse bir tane yeni aldık. Sürekli Omron kullanıyordum ben ama bu kere Braun alalım dedik bakalım. Şimdi karşılaştırmalarını yapacağız. Kutusunda görülecek bir şey yok zaten. Şimdi ikisindeki arasındaki farklara bahsedelim. Yani şu kısımları aynı zaten. Yani okuma puls mesela bu kalp atışımız ikisinde de aynı. Bunun bir artı özelliği şeyle çalışabiliyor. Şurada adaptör girişi var. Adaptörünü takıyorsunuz, çalışıyor. Ve pille de çalışıyor. Bu sadece dediğimiz gibi pille. Yani bağlama yerleri zaten aynı. İkisi de koldan bağlantılı. Şöyle. Testini yapalım bakalım. İkisi nasıl ölçüm yapıyor, ne fark var aralarında. Şimdi testini yapacağız. Bakalım babam da bir ölçümünü yapacağız. Başka herhangi bir şey zaten bastığımızda çalışıyorlar.
Benim mama.
Bunda bir tek dediğim gibi yani sadece kalp atışında ölçebiliyorsunuz. Bu ikisini aynı anda yapıyor. Bu da yapıyor aynı anda ama tek sadece kalp atışında ölçme özelliğini koymuşlar. Bakalım bağlamasına geçelim şimdi. Bağla bakalım. Ters. Ha, doğru. Evet. Şu hortum kısmı tam ortaya bakacak. Bilginiz olsun. Az daha yukarı alamayacağız bunu. Tamam, sık. Zaten şurada ok işareti var. Şu ortaya bakacak. Şöyle. Biraz kenarda kaldı ama o kadar önemli değil.
O kadar önemli değil.
Tamam. Bunu da bağla bakalım. Bunda da şurada işaret var zaten. Ok işareti ona bakacak. Ters bağlamayın. Bunun şeyi kolçağı yani bağlama kısmı biraz daha kısa diğerinden. Omron'unki daha büyük. Tamam, şimdi ikisine de aynı anda basalım bakalım. Evet. Başladılar. Bakalım aynı değeri verecekler mi? Bozuk diye biliyorduk ama bazen hatalı ölçüyormuş. Hem test etmiş olacağız ikisini de.
Ben büyüyeceğim.
Evet, bu 123'e 75, kalp atışı da 62. Bu da 120'ye 74 kalp atışı. Kalp atışları aynı verdiler. Bir tek şurada çok az bir fark var. O da normaldir zaten. Demek ki ikisi de doğru ölçüyor. Bir sıkıntı yok. Aletlerimiz. Yani Braun da güzel, başarılı bir alet. Daha ucuzları da var ama bence almayı ya Omron alın ya da Braun alın. İkisini tavsiye ediyorum arkadaşlar.